Tabii şimdi e, yangın bölgesindeki son durum ne? Bu duruma dair detayları bölgedeki e, İlke Haber Ajansı muhabiri Sait Çelik'ten alacağız. E, Sait Çelik, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk e, Olcay Bey.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi e, siz de bugün e, bölgedeydiniz, yangın bölgesindeydiniz. E, yanılmıyorsam Manavgat'ta da e, çalışmalarınız oldu. E, oradaki izlenimlerinizi aktarmanızı istiyoruz. Son durum yangın bölgesinde başta Manavgat olmak üzere, sonra da diğer yangın bölgelerindeki son durum ne? Buna dair detayları almak isteriz sizden.
Evet Olcay Bey, bildiğiniz gibi e, orman yangınlarında e, sekizinci günündeyiz. yirmi sekiz Temmuz'dan bu yana e, başlayan orman yangınları bazı yerlerde devam ediyor. E, Türkiye geneli meydana gelen e, yüz yetmiş dört adet orman yangınının yüz altmışı ancak kontrol altına alınabilmiş. E, a, e, şu anda on dört orman yangınının devam ettiği e, bilgisi elimizde var.
Hı hı.
on dört orman yangınının devam ettiğini biliyoruz. Antalya, Antalya'nın Manavgat ilçesi başta olmak üzere birçok ilçesinde yangınlar e, meydana geldi. Antalya'nın e, orman yangınlarında yedi kişi hayatını kaybetti maalesef. E, birçok kişi yaralanırken e, mal e, kaybı, orman yangınları, ağaç kaybı çok oldu. E, ayrıca Antalya'nın e, yangınlarında yetmiş altı mahalle etkilendi. otuz beş mahalle tamamen, on beş mahalle ise e, kısmen etkilendi. Bu yangınların e, Antalya çevresinde e, yaklaşık otuz bir bin iki yüz dekarlık tarım alanının hasar gördüğü bilgisi elimizde var.
E, hı hı.
E, bunları aktarabilirim.
Şimdi Sait Bey, bu siz bölgeye gittiniz. Bölgedeki durumu yakinen e, takip ediyorsunuz. E, oradasınız zaten. Şimdi şunu merak ediyorum. İzlenimleriniz ne? Yani oradaki tahribat, oradaki zarar, ziyan, orayı nasıl aktarırsınız? Halkın e, beklentileri ne, neler? Bölge insanının beklentileri neler? E, barınak var mı? E, nerede kalıyorlar? Çünkü birçok insanın evi de alevlere teslim oldu, yandı. Ormanların yandığı gibi e, hakeza e, hayvanların telef olduğu, e, çok büyük miktarda e, zararın olduğu bir alandan bahsediyoruz. Manavgat merkezli sizin genel gözleminiz ne oldu? Halkın beklentileri, ihtiyaçları neler? Bu konuda neler söylersiniz?
E, Olcay Bey, bildiğiniz gibi e, Manavgat'ın e, birçok köyünde yangın etkili oldu.
E, bu köylerden en çok etkilenen bir köy de bugün gittik gördük. E, tam elli beş e, evin yandığını, tamamen içindeki bütün eşyalarıyla beraber yandığını e, gördük. Yani bir köyde elli beş evin tamamen yandığını.
O nerede kalıyor oradaki insanlar?
E, bu
Nereye götürülmüş?
yani bazı yerlerde çadırlar kurulmuş AFAD, Kızılay tarafından, bazı yerlerde e, AFAD'la e, yani AFAD Kızılay tarafından çadırlar kurulmuş. Bazı yerlerde de kendi akrabalarında falan kaldıklarını söylüyorlar. Bu köyün ismi de e, Manavgat'a bağlı Demirciler Köyü.
Hmm.
elli beş ev e, tamamen yanmış bir şekilde, e, bütün köy halkı neredeyse e, mağdur bir şekilde.
Ya köy yok olmuş tabiri caizse, hiç taş taş üstünde kalmamış yangında.
Tabii birkaç tane ev e, böyle yerleşim alanından biraz uzak birkaç tane ev e, kurtul, kurtulabilmiş. Köyün neredeyse tamamı yanmış durumda. Tabii birçok e, köy bu vaziyette. Bazı köylerde e, yani yangına müdahale edilirken bu köy e, bu köy e, tamamen yangın esnasında e, boşaltılmak zorunda kalındı. O yüzden e, yani can kaybı olmadı bu, e, yani bu nedenle tamamen boşaltıldığından dolayı, ama köy e, maddi olarak büyük bir kayıp içerisinde.
Hmm. Evet.
Devletten de beklentileri, yani özellikle evleri yanan ve dışarıda kalan aileler e, ev yapımında devletin, yetkililerin acele etmesini istiyorlar. E, ayrıca tabii bunlarla birlikte yani tarım ve hayvancılıkla uğraşan köylüler var. Tarım ve hayvancılığı, yani tarımı tamamen e, yok olduğu, yıllarca besledikleri, büyüttükleri ağaçların tamamen yandığını söyleyen e, aileler vardı. E, hayvanları telef olan birçok aile vardı.
Tabii bölgede bö Hı?
Seralar, e, tabii bu e, Antalya bölgesinde e, şunu da unutmayalım, Antalya bölgesi büyük bir çoğunluğu serayla geçimini sağlıyor. Birçok seranın da e, tamamen yandığını veya kısmen yandığını gördük.
Evet. Bugün Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu da bölgedeydi, temaslarda, incelemelerde bulundu. Siz de onu takip ettiniz. Ee, orada Zekeriya Yapıcıoğlu'nun yapmış olduğu temaslarla ilgili ne gibi detaylar bize aktarırsınız?
Evet, Zekeriya Yapıcıoğlu'nun e, ziyaretlerini takip ettik. Önce e, başta e, Antalya Afet Merkezi'nin e, kriz, oluşturulan kriz masasını e, yetkilileri ziyaret etti. Orada e, yaşanılan durumla ilgili bilgi aldı. E, yaşanan e, orman yangınlarına aniden müdahale ettiklerine dair e, veriler, e, bilgiler paylaştılar. Ondan sonra e, E, Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu e, yangında hayatını kaybeden ailelerin taziyesine gitti, katıldı. E, mallarını, canlarını kaybeden, hayvanlarını, e, bütün varı yoğunu kaybeden e, köylülerin dertleriyle dertlendi. Onları gezdi, muhtarları, e, bütün e, neredeyse mağdur olan bütün köy ve e, ilçe sakinlerini hepsini tek tek dolaşarak ziyaret etti.
Evet. Sait Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız, önemli katkılarda bulundunuz. Sizlere de kolay gelsin bölgede diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Dikkat edin, geçmiş olsun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun.